Tur.
Ya ıslandı, kıçım ıslandı ya.
Mido kebaptan Lale geldi. Mido kebap.
Mido kebap, Mido.
Helal olsun sana.
Arkadaşlar dostane bir yarışmadır. Cezamız da Ramazan kolileri yapıp dağıtmaktır.
Kıçım, la, kıçıma kadar ıslanmışım ya.
Hepiniz hoş geldiniz. Kado neredesin?
Sero teşekkür.
Kado.
Zalim abi teşekkür ederim. Mehmet Sait abi çok teşekkür parmak için.
O
Zeydo abi teşekkür ederim. Mehmet abi teşekkür ederim. Sonsuz teşekkür ederim.
Genco, Genco cansın Genco.
Aslan 45 çok teşekkür ederim.
Hasan abi helal.
Mardin'e geldi.
Mardin Zeydo abi teşekkür ederim. Mardin abi, Mardin ailesi.
Ne?
Herkese sonsuz teşekkür ederim. Allah size Yusuf teşekkür ederim.
Yok vallahi havaalanı gelen o.
Abi Zalim abi teşekkür ederim.
Abi.
Gold Emlak olsun, VIP Amerika olsun. Fatoş ablam olsun, Aslan
Genco cansın Genco helal olsun.
Abi 2 dakika ayıralım yayını.
abim olsun. İsmini sayamadım. Çok insanlar var.
Ayırıyorum abi. 2 dakika.
Sero Başkan olsun. Murat abim olsun. Ondan sonra Hamam Böceğim olsun. Neslihan'ım olsun. Yani Neslihan olsun. İsmini ata... O Pazarcık abi hoş geldin, şeref verdin. Pazarcık abi hoş geldin abi. Şu, yapıştır gelsin artık Pazarcık abi. Vurun gelsin abi, şu birinciliği bir alalım artık. Şu birinciliği bir alalım abi artık, sizden ricam.
Ha? Telefon bunun ya. Açılmıyor bak.
Ya bu karı kim ya? Birinci bir tane karı var ya birinci.
Onlar yarışıyor. Yarışma var onların da iki tane yarışması var.
Kim o ya?
Onlar başka bir yarışmada. Biz giremeyiz yani birinci.
Ağrı da teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Mardin'i 47 çift.
Ve benim kameracı Burak kardeşim burada. Benim videolarımı çeken.
Baksana gel bak.
Abi şu bir önce şu bir birinciliği bir alalım abi. Ağrı'da çok teşekkür ederim. Cihan abi teşekkür ederim. İsmini sayamadım. Affınıza sığınıyorum. Çok Halef abi olsun. Bağuz abi olsun. Hebebebele olsun. Cellat gelecek. Herkes Mardin abim olsun. İsmini sayamadım çok. Recep Toprak olsun. Tevfik olsun. Say abi. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gelmedi. VIP Amerika'dan bir para yağmur. VIP Amerikan teşekkür ederim. Allah senden razı olsun VIP Amerikan. Aslan abi teşekkür ederim. Doğan Mikail abim geldi. Mikail abim. Doğan abim geldi. Doğan abim geldi. Doğan ailesine de selam olsun buradan. Doğan abi seni unutan kalbi korusun. Poyraz abi teşekkür ederim. Saydım gelmedi. Slow şarkı teşekkür ederim. Derya teşekkür ederim. Aslan abi teşekkür ederim. VIP Bodrum teşekkür ederim. Mira abla teşekkür. Her kafadan bir şey. Mardin burada. Mardin abim. Halef abi. Hebebebele olsun. Bahoz abi olsun. İsmini saymayın varsa Murat abiden bir... Ya Murat abi ne olur yeter Murat abi. Sen canımsın ya. Canımsın ha. HSN Memo. Ya Memo'nun fanları nerede ya? Nerede bunlar? Nerede? Nerede? Vurun gelsin. Kaç dakika ver bir saat tamam.
10 dakikam kaldı.
10 dakika. Abi şunu ilk yarı bir alalım abi. Sizden ricam abi.
Para yağmuru attı bir an gözüküyor.
VIP Mardin para yağmuru için teşekkür ederim. Murat abi para yağmuru için. Derya teşekkür ederim hanımefendi. Abdullah abi, Cihan abi teşekkür ederim. Abi ben kimseyi unutmuyorum. Kimseyi unutmuyorum abi. Yanlışlıkla oluyor.
50K.
Zaza.
Ekran boş kalmasın.
Zaza abi hoş geldin.
Ekran boş kalmasın.
Şeref verdin Zaza abi.
Haydi.
Şeref verdin. Hoş geldin Zaza abi, gördüm. Hoş geldiniz, şeref verdiniz abi. Abi şu fark az kaldı.
Siz cansınız.
Yükseltelim şu çıtayı abi. Ve İmdat Memo hoş geldin. Teşekkür ederim. Tatlı tatlı gitti.
Ahmet abim candır.
Ve Karaca hoş geldin.
Bu Cix nerede? Bu Cix'in yeğeni nerede? Bu Urfalılar nerede ya?
Eskişehir'in Karacası geldi. Kız hoş geldin. Nerelerdesin kız? Aslan abim geldi. Aslan gibi
At
Ebru abla çok sıkıntı oluyor, evet.
aslan abim geldi.
Cix bilmiyordu bizim yarışımız olduğunu.
İmdat Memo, Mehmet
Bilse
Bir
teşekkür ederim. Hoş geldin.
var ya.
bilse of of.
Melisa teşekkür ederim. Abi Zaza.
Ama biz söylüyorduk arada yayınlarda ya.
Memo ne diyor?
Ben söylüyordum.
Ayaz abi cansınız. Bu ekran boş kalmasın arkadaşlar.
Yarışın var. Ya ne yarış? Abi aylardır söylüyorum.
Bu ekran boş kalmasın.
3 aydır yarışım var diyorum abi. Zaza abi yapıştır gelsin diyorum abi.
Jetonu olan bulsun. Bir ayıcık bir asa bile önemli değil.
Merve teşekkür. Merve atma çiçek. Merve çiçek atma atma.
Haydi arkadaşlar, bol bol paylaşın.
Aslan arada.
Bol bol hediye atın. Jetonu olan vursun.
Mikail abi teşekkür ederim Mikail abi. Hoş geldin abi. Abi son 10 dakika şu birinciliği bir alalım abi sizden.
Bugün o gün, bugün o gün Mehmet abiyi patates yapacağız.
Kraliçem.
Patates abi.
Ay, anlat anlat heyecanlı oluyor.
Bugün o gün haydi.
Anlat. Malburo Malburo Malburo.
Patates patates o.
Patron Seko abim geldi.
Limoncu, limoncu, limoncu.
Patron Seko abi hoş geldin. Şeref verdin.
Ahmet abim cansın, Ahmet abim vur.
Biliyordum abi. Nihat abi hoş geldin. Seko abi hoş geldin.
Hanedan kralı hanedan.
Seko abi şeref verdin. Çok teşekkür ederim. Geleceğini biliyordum Seko abi.
Arkadaşlar Mehmet abi Beşiktaş'a geldi, limon satıyordu.
Hoş geldin. Şeref verdin Seko abi.
Limon limon limon.
Abi şu birinciliği bir alalım.
Limoncu, limoncu.
Nihat abi teşekkür ederim.
Limonçi.
Her ses.
Ahmet abim helal olsun sana Ahmet abi.
Baron abi ya çiçek atmayın abi, çiçek atmayın, ortalık kızıştırıyorsunuz.
Kapı cansın kapı, seni sever atıyor kapı.
Adana arkamda, Adana arkamda teşekkür.
Öztuncel Tekstil'e selam olsun.
Arkamda nerede Adana arkamda? Adana arkamda değil.
Öztuncel Tekstil'e
Öztuncel Tekstil.
Mira teşekkür ederim.
selam.
Allah sizden razı olsun.
Hoş geldiniz canlar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür. Patron abi. Sen Allah ayağına taş değdirmesin ya. Bir vuruşta boğa davırırsın Seko abi.
Limoncu, limoncu, limoncu.
Bir vuruşta boğayı yıkarsın sen Seko abi başkan. Hoş geldin. Fero abi hoş geldin.
Kapı cansın kapı, vur kapı vur.
Sero başkan. VIP Mardin ailesi hoş geldin.